Herkese merhabalar, ben Yasmin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok'ta viral olan videoları izleyeceğiz. Hiçbirini daha önce görmedim. İlk reaksiyonumu sizlerle beraber vereceğim. Sizler daha evvel izlediyseniz alta yorumlara bekliyorum fikirlerinizi. O zaman başlayalım. Behzat'ın verdiği tepkiyi ben <laughs> verdim çünkü ne yaptığını anlayamadım. Muhakkak çok büyük bir dans var, muhakkak çok büyük bir koreografi var. Merve ile Behzat'a buradan selamlar, e, saygılar. Gerçekten çok güzel. Anlamı ne? Anlamadım. Onu bir sormak istiyorum hani olur da <laughs> izlerlerse. Çok beğendim. Kendim de evde muhakkak deneyeceğim. Şimdi bir sonraki videoya geçebiliriz. Koray senin de elin ne ağır kardeş, buradan duydum sanki kendi kafama bir de gülüyor. Ben şu an kızın yerinde olsam her kimseniz yani Allah bir kafa vermiş gerisini koy, bu nasıl bir vuruş? Ses çıktı ya. İyi şaplattı. Şimdi bir e, dilim varmıyor diyecektim, gayet varıyor. Bir hırbo, bir Apache grubu var. Onlara bir bakalım. Her kimseniz bir bakalım, böyle erkek maganda tipleri buluşmuş.
Piçleri çağırın bize flayın öyle. Tamam. Ama öyle elli canlı değil ha. Abi abi. Gel diyeceksin. Ne var diyeceksin. Anlat git diyeceksin.
E, nece konuştuğunu bile anlamadım. <laughs> Gel diyeceksin, git diyeceksin, ne var kardeş diyeceksin, havaya atıyor tesbih. Ben hiçbir şey anlamadım, bir daha izleyeceğim o yüzden.
Piçleri çağırın bize flayın öyle. Tamam.
Bak burada mesela ne dediği anlaşılmıyor.
Piçleri çağırın bize flayın öyle. Tamam. Ama öyle elli canlı değil ha. Abi abi. Gel diyeceksin. Ne var diyeceksin. Anlat git diyeceksin.
Bak bir şey daha fark ettim, bunu da söylemem lazım. Muhtemelen sokakta birilerini çevirmiş, durdurmuş, demiş ki kardeş iki dakika dur, bir videonun arkasında oyna. Arkadaki bir iki tanesi belli, dünden aşiret ağasının oğlu. Böyle bir yüz bilmem ne, böyle bir havalara sevdalara girmiş. Öbürleri yere bakıyor, diyor ki annem izleyecek diyor, şimdi diyor ben diyor görünmeyeyim diyor. Hani varla yok arasında videoda. Bu da ilginç olmuş. Tebrik ediyorum. Emrah galiba, Emrah olması lazımdı ismi. Ee, enteresan bir şey olmuş. Devam edelim. Yani şimdi yorum yapılamayacak video üstüne de yorum yapmak çok hata olur. Ama yorum yapacağım. Yani ne diyeyim, TikTok'un tabii amacı hızlı şekilde işte on saniyede on beş saniyede maksimum havaya girip farklı bir imaj çizmek olduğu için gayet ilginç, güzel. Aa bir dakika. Bir sonraki video yine yanlış söylemişim adını. Emrah dedim, pardon, kusuruma bakma. Emrullah ismini bundan sonra unutmayacağım. Emrullah'a geri geldik. Bakalım bu kez nasıl bir sokak jargonuyla bizi etkileyecek. Bak yine bir kaçış. O da anladım.
Kıyafet değiştirdin, onu da anladım. Şapkanı da taktın. Bir yerden bir yere kamufle edip kendini hani bir kaçmaya da çalışıyorsun. Ama evet, ilginç ilginç bir kurgu olmuş. Bir daha bir araba kısmına gelelim. Bayağı sivil polis falan oynatmış bu arada.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Evet. Şarkılar da düşünülmüş bayağı. Ellerine kelepçe vuran polisler de onun ajanıdır tarzında ilginç bir sözle de bitirmişler. Çok iyi. Bir dakika. Şimdi geldik Cellat. Celladına mı susadın sen cellat? Cellat bir kere adın Celil mi, Celal mi? Adın her neyse zaten çok da takip edilen, çok da bilinen bir fenomen oldun. O yüzden biz de yorum yapalım.
Hepiniz bir oyun oynuyorsunuz ya. Ben daha sizinle oynamaya başlamadım. Başladığımda en küçüğünüzden en büyüğünüze kadar gideceğim.
Ya cellat, sen adamın gerçekten dibisi. Gitmişsin Emrullah'ı bulmuşsun, onun yanına almışsın. Arkada da bu arada arabada o poz verenler de belli, biri sağ pazı çalışmış, öbürü sol pazı. Çünkü sadece aynı yerde oturuyorlar. Demiş ki sen demiş onu sık, adam böyle. Cellat ve Emrullah ikilisi için herkes alta yorum yazsın. Ben kesinlikle devamlı çeksin derim. Çok iyi bir kemik kitle yaratmışsınız. on iki nokta altı milyon yorum. Ben şimdiye kadar kullandığım bütün kelimeleri toplasam yirmi iki seneme bu kadar fazla yorum etmez. Eder mi bir düşünelim. Eder ya, ben çok konuşuyorum. Ama normalde etmemesi lazım. Devam edelim. Çık diyor kafamdan, çık diyor. Vuruyor kendine. Çok güzel dans ediyorsun. Evet. Geoman'e yorum rekoru. Gelin hep beraber yaratalım. on iki nokta altı milyon olmasa da yaklaşırız diye düşünüyorum. Çünkü o çoraplar bir efsane. O çoraplarla ilgili bir yorum yapmamız şart diye düşünüyorum. Çok iyi. Bu arada onda diyecektim. Dolap markası her neyse bildiğin uzayı getirmiş odasına. Yani hakikaten insanlar bak ne kadar kreatif. Bir limuzin görüyorum şu an. Para harcanılan video her zaman iyi olacak diye bir şey yok. Ama genellikle de oluyor. Bakalım.
Reynmen, sana meydan okuyorum. Senin limuzinin var mı? Yoktur ki. Bundan var mı? Bunlardan da yoktur. Nereden olacak? <laughs>
Nilüfer Land. Şimdi ilginç bir video tarzın var. Rain Man gibi insanlara kafa tutman, hodri meydan demen çok güzel. Desteğiniz, arkandayız. Fakat madem o kadar para harcıyorsun, bir limuzin kiralıyorsun. Yere niye üç adet dolar parası atıyorsun? At ya, tomarını at. Niye üç adet? Bak geriye gidelim.
Adet atmış. Muhtemelen onları geri toplayacak ya. <laughs> Ondan böyle az atmış ki.
Sana meydan okuyorum.
Ay demiş uçar mı uçar bak.
Senin limuzinin var mı? Yoktur ki. Bundan var mı?
İki, üç.
Bunlardan da yoktur. Nereden olacak? <laughs>
Yasak Elma'daki yıldızı hatırlayalım. Bilmiyorum buraya bir yere ekleyebilir miyiz? Ondan sanki minikten bir taklit yapılmış. Çünkü o sondaki gülümseme çok onu andırdı bana. Güzel, güzel. Eğer dolar kazanıyorsanız, euro kazanıyorsanız yani hakikaten bilelim biz de TikTok'a başlayalım. Hemen ben anında. Gene Behzat, hadi bakalım.
Neredesin? Ne yapıyorsun?
Klip çekiyoruz.
Sana bir şey söylemek istiyorum.
Söyle, dinliyorum.
Ben aşık oldum.
Kime?
Sana.
Yani dansları tabii ki çok iyi. Gerçekten özgüveninize hayranım. Böylesine bir dublaj, bir dublörle, dublaj öyle diyeyim. Hem böyle o bacaklar, hem böyle sana falan hani ilginç bir konsept olmuş. Ben bir daha izleyeceğim. Beğendim bak, bunu hakikaten beğendim.
Neredesin? Ne yapıyorsun?
O ayı da çok iyi.
Klip çekiyoruz.
Sana bir şey söylemek istiyorum.
Maymun. Ayı mı dedi?
Söyle, dinliyorum.
Maymun.
Ben aşık oldum.
Kime?
<laughs>
Sana.
Çok iyi. Bak ya, ya şu ana kadar izlediğim en iyi diyebilirim. Evet.
Ben geldim sana ama engeldi zaman.
Ay. Korktum ben. Ay ne güzel kıvırdın. Cioman. Cioman sen misin ya? O diğer videoda hiç buna benzemiyorsun. Ne yaptın? Klonladın mı kendini? Ne yaptın? Dur bir daha bir bakayım.
Ben geldim sana ama engeldi zaman.
Evet, çok güzel kıvırıyorsun. Böyle bir Tarkan varilik sezdim sende. Çok güzel. Hu, yani hoodie'ni nereden alsan çok beğendim. O gül detayı falan acayip hoşuma gitti. Bu tip TikTok'ta videolar tutuyor. Onu anladım. Hızlı geçiş, sanki kıyafet değişimi gibi ya da böyle siyah beyazlar, renkliler bilmem neler. Çok beğendim. Yolun açık olsun. Hakikaten senin gibi TikTok yapanlar inşallah çoğalsın. Evet, devam edelim. Ay küfür hareket çekiyor zannettim. Berke Juan. Güzel bir akım ama ben manayı anlayamadım. Lavaboya bir hareket yapıyor böyle. E dönüyor, böyle yapıyor, kaydırıyor kendini. Gülüyor. Sonra zaten bak yeni trend olan herkeste şu var bak. Hani millet yapınca havalı oluyor. Ben yapınca sanki sinek yutmuş gibi. Hani anladın mı? Böyle bir gözler kayıyor. Dil çok çıkıyor. Bir, bir şey oluyor bana. Ama onlara olan şey bana olmuyor. Bunu da geçelim. Emrullah Allah'ım çukur adamı.
Git selamımı söyle. Geliyor.
Takıntı. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
<laughs> En sonunda peki kafayı okşamam. İlginç. Yani bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Zaten çok sevdiğimiz bir parça. Çok beğendim. Acayip beğendim. Saygı duyuyorum. Bir şey söyleyeceğim. Bir İsmail diye bir şey gördüm burada. Bir dakika.
Bakıyorum da yokluğumuzu fırsat bilenler piyasanın kralıyım diye ortalıkta geziniyor. Siz her şey bitti sanıyorsunuz ama biz daha yeni başlıyoruz.
İnanılmaz olmuş. Bilmiyorum ne kadar izlendi ama lütfen bak İsmail benim çok sevdiğim bir kardeşimdir. İzlemeyenleriniz varsa hemen TikTok hesabı olan girsin izlesin. Daha fazla etkileşim artsın. Çok beğendim. Berke Juan. Hadi bakalım. Evet. Bakın bu sesi ağzıma çıkarmaya çalışıyorum.
Müziği başlat.
Aa, Semiraminta bu. Tamam. Birbirinden yetenekli dansçılarsınız. Önünüzde ancak ceket gömlek iliklemek yakışan şeydir. Fakat nasıl bir şarkı bu ya? Hani TikTok'ta bu tutuyor galiba. Tezatlık. Şarkıyla dans alakasız oldu mu, absürt oldu mu tutuyor.
Müziği başlat.
Havada takla falan atıyorlar ya.
Dans ettireceğim.
Vallahi çok iyi. Çok havalı. Ellerinize sağlık sizin de.
Maşallah.
Evet, yüz mimikleri falan ilginç olmuş. O burun e, şeyleri bak ben mesela yapamıyorum. Şunu yapabileniniz var mı? Bak. <laughs> Evet, ilginç. Çok beğendim.
Aleykümselam baba.
Aa. Kızı da dünden razı konuştuğu çocuğu hemen tekme atmaya arkasından. Dövmeli maço bir erkek gelince kanmayın kızlar. O playboy'dur. O mavi boncukçudur. O ayran gönüllüdür. O laçkadır. O ne kadar ne kadar gömdüm, ne kadar gömdüm.
Ne kadar hızlısınız ya, ne kadar hızlısınız. Burada bu kez kız oğlana değil, oğlan kıza sataşmaya çalışıyor. Bir şekilde gönlünü almaya, böyle bir kur yapmaya, bir adım atmaya, bir flört etmeye. Kız hiç oralı değil, arkaya dönüyor, bir kızı buluyor. Bir de kızlar bir şey söyleyeceğim. Bunlar peruk mu, kaynak mı, gerçek saç mı belli değil. Niye böyle rengarenk böyle gökkuşağı gibi geziyorsunuz her biriniz? Yok platininden, grisine, pembesinden bilmem nesine deyip haftaya ben de kırmızı yaparmışım. Hiç belli olmaz bu işler. Ama hemen bir kız buluyor, kıza geliyor. Geriye böyle döner gibi oluyor. Kıskandıracak ya yeni tanıştığı kızla. Kız anında oğlan buluyor. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir laf vardır ya. Ben elimi sallasam ellisi gelir. Hiç böyle bir şey yaşamadım ben. Hani muhtemelen elimi sallasam o el geri gelir. Ay ne güzel espri oldu bu. Bak geldi mi ben? Bak bu çok iyi oldu. Ay bir dakika bunu sakın kesmeyin. Çok güzel espri oldu bu. Elimi sallasam elim geri gelir. Bak salladım geri geldi. Böyle işte. Burada ben şöyle bir mesaj vermek istiyorum. Siz siz olun. Kimsenin ahını almayın. Kimsenin kalbine kalmayın.
Geldi. Olta geldi.
Ee, niye böyle bir şey yaptınız? <laughs> Ooo, olta ver, dans et deyip Mesut'u peki yani koca balina yapmak, hani ba- koca balık Ali ile Yeliz beraber anca Mesut'u çekebiliyor. Öyle desek daha doğru olur. Yani Ali bir başlamış, dayanmamış o ağa, araya Yeliz'i almış. Anca ikinizin kol kuvveti yeter. Şimdilik bu kadar. Başka video yok. En ilginç bulduğum on iki nokta altı milyonda rekor kıran, yorum alan Cellat. En ilginç bulduğum. En unutamayacağım, muhtemelen de TikTok açarsam ilk takip edeceğim Emrullah sensin. Kalbimi fethettin. Gerçekten sen nesin? Emrullah adın kadar farklısın, adın kadar nadirsin. Çektiğim videolar çok ilginç. Devamını bekliyorum. Ama tabii favori diyecek olursanız benim favorim Behzat ve Merve. Neden? E çünkü o kadar yani benim videolarımda yer alıyorlar. Bir de yer almalarını da arzu ettiğim ve ilerleyen dönemlerde de belki yine yer alabilecekleri için onlarla aramı iyi tutmak isterim. <laughs> Kesinlikle tamamıyla kalbimden geçenleri söylüyorum size. Favorim onların samimiyeti ve tabii ki kim olduklarını bildiğim için, kişiliklerini tanıdığım için, kalbinizi bildiğim için. Favorim sizsiniz. Abi hiç anlamadım. Yani geriye dönüp baktığımda bir daha muhtemelen Allah affetsin izlemeyeceğim Nilüfer. Sen ne yaptın onu hiç anlamadım. Berke ve ekibi komiksiniz. Ben yani yine olsa yine izlerim. Semira Minta, Yeliz acayip güzel dans ediyorsun. Gerçekten saygı duydum. Bazıları hakkında hiç yorum yapmak istemiyorum. Çünkü onlar da muhtemelen çekerken bile veya yayınlarken bile ne olduğunu bilmeyerek yayınladı. Sadece akım yaratmak için. Ama ilginç. Ya bir de bak onu hissettim. Yaklaşık yirmi altı tane video izledik. yirmi beş yirmi altı tane izledik. Ne kadar hızlı geçti değil mi? Bayağı hızlı akıyor. Çünkü kısa. Kısa oldu mu tık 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 izleniyor. TikTok platformunun da Anlıyorum şimdi neden bu kadar fazla ilgi duyulduğunu, izlendiğini. Gerçi bir yıllık bir platform daha aşağı yukarı ama benim için ilginç bir deneyim oldu. Toparlayacak olursak, eğer beğendiyseniz, bu tip tepki videoları hoşunuza giderse bu ve bunun gibi bir takım videolar çekebiliriz. TikTok olmak zorunda değil. Viral olan her videoyu yapabiliriz. İnşallah yarın öbür gün de biz viral oluruz. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Komik oldu, güzel oldu. Biraz uzun oldu.